Komutanım hoş geldiniz. Ee, onur verdiniz. Komutanım e, merak ettiğimiz bir konu var. E, aslında ben küçüklüğümden beri hep bunu duyarım. Ege'de it dalaşı diye bir hep böyle başlıklarla Yunanistan'la e, Türkiye arasında yaşanan krizde hep Ege'de bu kriz yaşanırdı. Hatta bir uçağımızda e, düşürdüğümüzü hatırlarım. E, bütün bunlar içerisinde Yunanistan-Türkiye krizi bir yandan yaşanıyor. Önce bize bir it dalaşı nedir? Yaşadıklarınızı bir anlatın komutanım. Çünkü siz bugüne kadar orada Ege'de defalarca bu it dalaşına e, müdahil oldunuz, katıldınız ve nedir bu?
Aslında sorular çalışmadığım yerden gelmedi, çalıştığım yerden geldi Erdem. Ben hemen şöyle konuya girmek istiyorum. Aslında hem yazılı medyada hem görsel medyada it dalaşı ile ilgili, İngilizcesiyle dogfight dediğimiz havacılar arasında kullanılan konularla ilgili olarak, yani savaş uçaklarının birbirlerine karşı üstünlük sağlayabilmek için elindeki mevcut imkanları kullanmak ve en sonunda gerektiğinde karşıdaki rakip olarak gördüğü veya düşman olarak gördüğü uçağı düşürmek için yapılan birçok manevradan oluşuyor. Bunun için aslında sadece uçak ve uçağın teknik imkanları değil, aslında her uçuşu, her pilotu destekleyen, yani destekleyen diyorum bakayım, uçağın kalkışından havadaki görevlerini yapmasına kadar, yani uçan, uçuran ve destekleyen çelik kanatları bir kere paragrafın ilk girişinde mutlaka anmak ve onlara tekrar teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Geçmişte olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Görevleri başında olanlara ise başarılar diliyorum. Bir daha söyleyeceğim. Uçan, yani biz pilotlar, o biraz önce it dalaşı dediğimiz konuyla ilgili bölüme gelene kadar olan bölümde bizi destekleyenler, uçuranlar ve havadaki başarılı görevler yapabilmemizi sağlayan işte radarından tutun diğer konulara kadar, radarcısı arkadaşlarımıza kadar bütün teknik ekibe ben tekrar bir havacı olarak teşekkür ediyorum. Şimdi ne demiştik? Yani iki e, rakibin böyle Kırkpınar gibi er meydanında çıkıp da güreş, güreşmesini havaya taşıyorsunuz. Basitçe anlatıyorum şöyle. Karşı karşıya gelen uçakların birbirlerine üstünlük sağlaması. Bunun için uçağın manevrası, pilotun tecrübesi, teknik imkanlarının hepsini kullanarak sonunda silahıyla beraber onu e, yok etmesi, tahrip etmesi anlamındaki bir çalışma olarak görüyorsunuz. Ama tabii Ege'de gündeme gelen bu it dalaşı tarihin e, havacılık e, Yani hava, e, hava, havacılığın uçakların bir silah olarak kullanılmasıyla beraber, işte örneğin en fazla karşımıza Birinci Dünya Savaşı'nda, işte İkinci Dünya Savaşı'nda devam eden savaşlarda ve Türk-Yunan sorunlarıyla da Ege'de özellikle karşımıza çıkmış bir konu. Şimdi e, bin dokuz yüz seksen yılında F beş uçaklarıyla beraber Ege'de bu tür it dalaşı dediğimiz veya Yunan uçaklarıyla karşılaşmak üzere Türkiye'nin uluslararası anlaşmalarla veya uluslararası haklarından doğan konularındaki kararlılığını göstermek için Ege'de çok uçtum. Verilen bütün görevlerde hemen hemen F beş uçağıyla, bakın Bandırma'da görevli olduğum dönemde F beş uçağıyla uçtum. Daha sonra Bandırma'da F beş uçaklarının kalkıp yerine F yüz dört uçaklarının gelmesiyle tekrar Ege'de yine bu görevler konusunda uçtum. Yine albaylığım döneminde Bandırma'da Harekat Komutanı'na tayin olmuştum. Bu sefer de F on altı uçaklarıyla benim personelim uçtu. Ben de onlarla beraber zaman zaman Ege'de yine Türkiye'nin hak ve menfaatlerini havada da korumak için bu görevlere katıldım. Her seferinde Yunanistan'ın aklında olan tek bir şey var. Kendi iddiasına göre olan sınırları korumak için önlemeye kalkarlar. Yani önlemek, önleme ne? Önleme de düşman olarak kabul ettikleri ülke uçaklarını önlemek için yerde bekleyen uçaklarla veya havada bekleyen uçaklarla tespit, teşhis, önlemesini yapıp gerekirse tahrip etmeye kadar gidecek olan bölümlerdeki antrenmanlarını yaparlar. Bunu sadece onlar değil, biz de yapıyoruz. Yani Yunan uçakları Türk uçaklarını önlemeye geldiğinde bu sefer de Türk önleme uçakları Yunan uçaklarını önlüyorlar. Bu arada birçok havacılık taktiği var. Avcılar diyelim, yani e, karşılıklı it dalaşı dediğimiz veya birbirlerine üstünlük sağlamak üzere gökyüzünde mücadele edenlerin yanı sıra başka görevleri yapan, yani alçak irtifada veya orta irtifada av bombardıman görevleri yapan uçakların koruması yapılır. Deniz kuvvetlerimizin gemilerinin koruması yapılır. Bunları önlemeye gelen düşman uçaklarına karşı işte karşı mukabelede bulunur. Böyle karmaşık bir düzlem üzerinde olduğunu canlandırabiliyorsunuz ama çok gündeme geldiği için işte bu it dalaşı dediğimiz konuda Türk ve Yunan uçakları Ege'de yıllardır karşı karşıya geliyorlar. Şimdi Yunan filolarına bakıyorsunuz. Onlar kendilerinin hep üstün olduklarını veya arada göstermelik bir video yayınladılar. Ben iddia ediyorum bakın, eğer Türk filolarının elindeki videoları yayınlarsak var ya, Yunanistan yıkılır. Ayasofya için ağlıyorlardı, böyle bazı kiliselerde bayrakları yarıya indiriyorlardı ama ben söyleyeyim, yine meclis binasındaki bayraklarını bile yarı yarıya indirirler. Çünkü neden? Tek başlarına Türkiye ile mücadele etmeleri mümkün değil. Avrupa Birliği'nin destekleri, Batı'daki diğer bazı ülkelerin, Amerika Birleşik Devletleri'nin destekleri falan olmadan tek başına Türkiye ile bırakın havada, denizde ve karada zaten mücadele etmeleri söz konusu değil. Şimdi it dalaşından dikkat ederseniz konuyu böyle yavaş yavaş biraz daha böyle açmaya çalışıyorum. Yani Şimdi bunu canlandırabilmek için havada, şimdi yerde seyahat ederken, araba kullanırken tek bir düzlemde hareket ediyorsunuz. Şimdi havada ise normal başka bir boyuta çıkıyorsunuz. O boyut içerisinde de hem yatay düzlemde hem dikey düzlemde uçak manevraları yapmak zorunda kalıyorsunuz. Uçağınızın hızı düşer, manevra sırasında anormal duruma girebilirsiniz, sıkıntılı duruma girebilirsiniz. Ama bütün önemli şey, önemli olan atış menziline girmek ve mevcut silahlarınızla beraber rakip olarak gördüğünüz, sizi tahrip etmeye çalışan veya düşman olarak gördüğünüz olan uçağı düşürerek üstünlük sağlamaktır. Çünkü neden? Havada üstünlük sağlarsanız yerdeki hava üstünlüğünün sayesinde yerdeki satıhtaki, yani hem deniz hem de kara kuvvetlerinin daha başarılı görevler yapmasını, daha az zayiata uğramasını sağlarsınız. O açıdan işte başlangıçta böyle it dalaşı olarak adlandırdığımız ama gelişen teknolojiyle birlikte artık it dalaşına gerek kalmadan çok uzak mesafelerden mevcut silahlarınızı uzun, uzun menzillerden kullanarak e, savaşların seyri it dalaşlarından daha teknik düzeye e, e, ulaşmasına rağmen yine de havacılıkta şöyle bir şey vardır. Temel manevralar veya temel havacılık kuralları ne kadar teknolojide ilerlerseniz ilerleyin yine sizin karşınıza çıkacaktır. Yani ben işte elli kilometreden füzemi atıyorum, rakip uçağı vuruyorum veya benim uçağım görünmez, karşı uçak beni göremeyecek, onun için onu ben imha ederim. E, dogfight'a veya it dalaşına gerek yoktur falan diye düşünmek havacılıkta teknik olarak belki kağıt üzerine düşünebilirsiniz ama sonunda yine bir it dalaşı olup üstünlük sağlamak, yani iki pehlivanın birbirini er meydanında yenmesi konusunda böyle bir örnekleme yapmak istiyorum sizlerle. O nedenle e, çok e, Türk ve Yunan uçakları karşı karşıya geldiler. Bu karşılaşmalar sırasında üzücü olaylar da gündeme geldi. Bunun en önemli e, örneklerinden bir tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. bin dokuz yüz doksan altı doksan dokuz yıllarında e, Yunanistan'da hava ateşeliği görevi yaparken henüz Ağustos doksan altı yılında katılmış olmama rağmen sekiz Ekim bin dokuz yüz doksan altı tarihinde bir Yunan Mirage iki bin uçağı bilerek, bakın bilerek, öyle yanlışlıkla falan işte e, şalteri unuttu da yok işte tetiğe bastı falan anlamında değil. Bilerek Balıkesir'den kalkan bir F on altı uçağımızı vurdu. E, bu sırada Yüzbaşı Nail Erdoğan şehit oldu. Yarbay Osman Çiçekli paraşütle atlayarak kurtuldu ve denize düştü. Ee, Yunan helikopteri tarafından arama kurtarma sonucu bulundu. Sakız Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı ve ertesi günde zaten Türkiye'ye iade edildi. Şimdi Yüzbaşı Nail Erdoğan sayfasını açmamın nedeni şu. Bakın bin dokuz yüz doksan altı yılından iki bin on sekiz yılına kadar Başta ailesi olmak üzere çok uğraştılar. Yani enkaza ulaşmak ve Yüzbaşı Nail Erdoğan'la ilgili bulunabilecek olan herhangi bir şey konusunda ailesi çok istekte bulundu. Arada e, böyle bazı arama faaliyetleri falan oldu ama genelde e, başarısız oldu. İsteksiz oldu yani sonuç olarak. Şimdi uçağımız düşürüldü sekiz Ekim bin dokuz yüz doksan altı tarihinde. Bu bir işte it dalaşı ve dogfight'ın en bariz örneklerinden bir tanesi. Bundan önce de yine Türk uçaklarıyla it dalaşı yapan Yunan uçakları da düştü. Yani şunu söylüyorum, it dalaşı böyle sanki bilgisayar oyunu gibi vesaire falan gibi böyle şakacık değil. Eğer pilotların soğukkanlılığı veya inisiyatifleri olmasa neler olabileceği konusunda bir örnek vermek için söylüyorum. E, Tanagra'dan kalkan, yüz on dördüncü üstten kalkan ikili Mirage kolundan e, uçaklarından bir tanesi yine Balıkesir'den ikili olarak kalkan uçaklarımızdan lider konumunda olan iki kişilik uçağımızı vurdu, düşürdü. Yüzbaşı Nail Erdoğan şehit oldu. İlk defa paylaşacağım bir şey var burada. Bunu Erdem de bilmiyor. Hemen söyleyeyim ben. Uçağımızın düşürülmesinden sonra Ankara Karargah'tan bana bir telefon geldi. O ana kadar daha medyaya yansımış veya olayın sıcaklığıyla kimse bu bilgiye sahip değil. Karataş dedi bir abimiz, bir büyüğümüz. Karataş dedi bir uçağımız Ege'de düştü. Bilgin olsun dedi, telefonu kapatıyorum. Şu andan itibaren dedi sen dedi gerekli araştırmayı hemen başlat dedi. Şimdi bu haberi alınca e, açık kaynaklarda, medyada veya başka bir yerde herhangi bir konu yok. Bu telefonun bana gelmesiyle birlikte hemen ben işlemi başlattım. Yunan Hava Kuvvetleri'nin Harekat ve İstihbarat Başkanı olan Tuğgeneral'i telefonla aradım. Tuğgeneral dedim ki bir uçağımız Ege'de düşmüş dogfight'ta. Bu uçağın düşmesiyle ilgili ne biliyorsunuz dedim. Çünkü onun vereceği bilgiyle Türk tarafının yani Türk Hava Kuvvetleri'nin bilgilerini karşılaştırmak için ben bana resmi olarak herhangi bir şey söylenmese de beni arayan telefon üzerine hareketi başlattım, düğmeye bastım. Direkt e, ateşeliyim sırasında böyle e, diplomasiydi, yok işte şuydu buydu falan diye değil. Direkt ilgili makamı arıyorum. Çünkü neden? Benim uçağım düşmüş. Pilotlarımın durumu o ana kadar belli değil. O halde hiç ara, e, acımadan Yunan Hava Kuvvetleri'nin Harekat ve İstihbarat Başkanlığı'nı yapan Tuğgeneral'i aradım. Aynen sizlere sizlerle paylaşıyorum. Dogfight'te hikayeler bakın nasıl gelişiyor. Karataş albayım dedi.
Ben dedi hemen e, konuyu öğrendim. Böyle bir kaza olmuş. Ayrıntıları bilmiyorum. Harekat merkezine iniyorum. Seni oradan arayacağım dedi. Şimdi gerçekten on dakika sonra karargahın hemen altındaki harekat merkezi neresiyse Yunan e, Hava Kuvvetleri'nin on dakika sonra beni aradı. Karataş dedi, ben şimdi dedi e, ilk ayrıntıyı öğreniyorum dedi. Evet, böyle bir kaza olmuş. E, bu arada dedi arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Bu arama kurtarma çalışmalarının sonucunu dedi beraber ortaklaşa paylaşacağım seninle dedi. Ama ben içim içimi yiyor çünkü uçağımız düşmüş, ne olmuş pilotlarımızın durumu anlamında olduğu için böyle beş dakikada bir, on dakikada bir arıyorum. Yine karşımdaki Yunanlı havacı Tuğgeneral'de beni arayarak bilgi veriyor. Aradığı bilgilerden bir tanesinde şöyle oldu. Çaldı telefon, açtım, e, tanıttı kendini. Karataş dedi, pilotlardan birini bulduk ama dedi, ben pilotlarımızın isimlerini vermiştim kendisine. Bir yüzbaşı, bir de yarbay olarak görevli iki pilotumuz var dedim. O nedenle arama kurtarmanızı bu şekilde yaparak devam yönlendirin anlamında ortaklaşa bir çalışma yapıyoruz. Şimdi dedi bir pilota ulaştık, aldık helikoptere, Sakız'a götürüyoruz dedi. Rütbesini tarif ediyorum dedi. Yarbay rütbesini tarif etti. Yani Yarbay Osman Çiçekli'nin helikoptere alındığını ve Sakız'a doğru, devlet hastanesine doğru uçuşlarına devam ettiklerini öğrenmiş oldum. Bu bilgiyi ben hemen Hava Kuvvetleri Karargahı'yla paylaştım. Ee, Yarbay Osman Çiçekli'nin kurtulduğu, kurt, kurtarıldığını öğrenmiş oldum. Ama Yüzbaşı Nail Erdoğan'la ilgili olarak biliyorsunuz ve bu zaman zaman medyaya da yansıyor. Herhangi bir şekilde arama kurtarma başarısız oldu ve Yüzbaşı Nail Erdoğan maalesef tekrar ben ailesinin acısını da e, patlatmak istemek istemiyorum. Aslında e, tekrar bu konuyu açarken de e, üzülüyorum da, e, kızgınlığım da var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Yüzbaşı Nail Erdoğan'ı bulamadık. Yani bin dokuz yüz doksan altı yılında bulamadık. Şimdi tabii bu olayda havada uçan, özellikle düşen uçağın, düşürülen uçağımızın yanında uçan pilot ve diğerinin video kayıtları incelendiği zaman Yunan uçağından çıkan bir füze gözüküyor. Çok net bir şekilde bizim uçağımızı vuruyor yani. Şimdi bu olay üzerine iki tarafta büyük bir gerginlik oldu. Takip ediyoruz bu gerginliği. Balıkesir'de büyük bir infial oldu. Türk Hava Kuvvetleri'nde bir infial oldu. Yunan Hava Kuvvetleri'nde de bir karışıklık oldu. Çünkü yöneticileri korktular. Bu bir savaş nedeni değerli dostlar. Bakın it dalaşı, dogfight diyoruz. Binlerce sorti uçuyoruz ama bunun sonucunda iki ülkeyi savaşa getiren bir örneklemeden size bahsediyorum. Bizim için üzücü olan bir örnekten bahsetmek istiyorum. Şimdi düşürüldü mü, düştü mü vesaire falan, tabii Yunan tarafı bunu kabul etmeyecek. Şimdi adım adım gidelim. Hemen bu uçak olayından sonra dönemin Yunan Milli Savunma Bakanı Tanagra üstüne gitti. Yani Mirage pilotlarının olduğu yere gitti. Aldığım bilgileri bir ateş olarak tekrar paylaşıyorum. Kutladı onları.
Yunanistan'da gizli bir sevinç var ama korkuyorlar da savaş nedeni olacak diye. Çok sıcak. Ama iki gün sonra normal yine Ege'de bir eğitim uçuşuna kalkan aynı üssün bir Mirage uçağı düştü. Pilotu öldü. Bakın havacılıkta bu taraftan dogfight'tan diye seviniyorsunuz. Düşürdük, öldü diye. Hiçbir şey olmadan normal eğitim uçuşu için yine Türk uçaklarını önlemeye kalkan uçak kendisi düştü. Mirage'ın iki bin ve pilotu da öldü. on Ekim bin dokuz yüz doksan altıda oldu. Peş peşe iki olay oldu. Sevinçleri kursağında kaldı. Şimdi bu olayın araştırması olarak, yani Yunanistan bacağı olarak ben devredeyim. Türk hükümeti de devrede. Ama bir yerden de bir havacı olarak kızgınım ve hırslı bir şekilde de araştırıyorum. Şimdi iki bin altı yılında Türk medyasında da Türk uçağını düşürdük anlamında itiraflar gündeme geldi. Bakın iki bin altı, yani olayın olmasından on yıl sonra gündeme geliyor. Ama hayır değerli dostlar. Olayın olmasından yaklaşık iki veya üç ay sonra Yunan Mirage uçağının uçağımızı düşürdüğü aslında Türk makamları tarafından da biliniyor. Başlangıçta Yunan tarafı sessiz kalmasına rağmen onlar için çok mutluluk veren bir kararı dönemin Stohos diye dediğimiz, hedef olarak Türkçesini söyleyeceğim, aşırı sağcı gazetesinde fotomontajlı bir Mirage uçağının sol tarafına Türk bayrağı olacak şekilde bir yayın yaptılar. Bu ne demek? Mirage uçağı Türk uçağını düşürdü demek. Yani böyle kill mark dediğimiz bir işaret yok ama sonradan Yunan medyasına iki bin altıdan sonra bu kill mark dediğimiz, yani düşürülen uçakların işaretleme geleneği yansıdı ama bakın bin dokuz yüz doksan altı sonu doksan yedi başında aslında Türkiye yavaş yavaş bu konu hakkında bilgi sahibi oldu. Türk tarafında da araştırmalar devam ediyor. Resmi olarak biz Yunan hükümetinden ve Yunan Hava Kuvvetleri'nden Türk Dışişleri Bakanlığı kanalıyla bu soruyu sorduk. Ne oldu bu olayla ilgili açıklamanızı yazın diye nota verildi. Türk Dışişleri, e, Türk Büyükelçiliği, Dışişleri Bakanlığı tarafından verecek bu nota Türk Büyükelçiliği Müsteşarı tarafından Yunan makamlarına iletildi. Ben de bunun takipçisiyim. Evelediler, gevelediler. Üç buçuk dört ay sonra çakma bir rapor gönderdiler. Raporu önce inceledim, değerlendirmemi yaptım. Yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar. Şimdi bu yalan söylemeyi bakın. iki bin altıda biz düşürdük itirafından bin dokuz yüz doksan altı sonu bin dokuz yüz doksan yedide basında çıkan, Yunan basınında çıkan, biraz önce bahsettiğim uçağın, Mirage uçağının burnunun sol tarafındaki Türk bayrağı Photoshop'ının orijinal gazetesi Türkiye'nin ilgili makamlarının arşivlerinde var.
Bakın Atina'daki Silahlı Kuvvetler Ateşeliğinin arşivinde de hala duruyorsa vardır. Dışişleri Bakanlığı da vardır. Genelkurmay'da da vardır. Çünkü ben gönderdim onu. Bakın ne söyler? Takipçisi benim, ben gönderdim. Yunanlar tarafından bizim istediğimiz özellikle Yarbay Osman Çiçekli'nin uçuş kıyafeti veya üzerindeki başka kıyafetleri varsa onları istedik, ver, onu vermediler. Çünkü düşürülen uçakla ilgili herhangi bir e, füze kalıntısı ve buna benzer bir şey bulunmasın diye sadece çok basit bir e, data kutusunu teslim ettiler. Bir olayı kendilerine göre canlandırmışlardı. Onu incelediğim zaman pilot olarak palavra söylediklerini, bakın yalan söylediklerini bir kere daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi iki bin altıya gelmeden önce doksan altı sonu doksan yedi başında dogfight sonucu düşen uçağımızla ilgili çalışmalar bu şekilde devam etti. Tesadüfen askeri ateşeler için planlanmış Tanagra Meydanı'nda bir ziyaret vardı. Bu ziyarete havacı olarak ben de katıldım. Uçağımız düşürülmüştü değerli dostlar, bakın. Yanımda hatıra olarak getirdiğim F on altı maketleri vardı. F on altı maketini yanıma aldım. Ziyarete katıldım. Her hava üssünde bir müze bölümü var. Bu arada uçağımızı düşürdüğü tahmin edilen üç yüz otuz bir ve üç yüz otuz ikinci Mirage Filo komutanlarıyla aynı masada da yemek yedik. Bakın tarih size görevler nereye getiriyor değerli dostlar. Uçağımızı düşüren filonun komutanları. Şimdi basında üç yüz otuz birinci filo olarak çıktı ama benim o zamanki değerlendirmem üç yüz otuz ikinci filo. Bir veya ikinci filo. Hiç önemli değil. Önemli olan uçağımız düşürüldü. Bunlar ayrıntılar. Hikaye yazanlar için olabilir ama bu filonun komutanlarına uçağımızı düşürdüklerini ima etme şansı buldum. Ama Yunanların bir özelliği var değerli dostlar. Türkler gibi değiller. Eğer başları zora girecekse, sıkışacaklarsa kuyruklarını kısarlar. Hiç yüzleri kızarmadan yalan söylerler. Bakın bir kere daha söylüyorum. Bunu biliyorum ben gayet iyi bir şekilde. Ama ben de onlara uçağımızı düşürdüğünüzü, benim de bildiğimi, Türk hükümetinin de bildiğini onlara söyledim. İma ettim. Yetmedi. Biraz önce söylemiştim, bir F on altı maketi almıştım yanıma diye. Müze ziyareti sırasında müzeyi, müzelerini gezdirdiler, dolaştırdılar. Bir dakika dedim, elimi kaldırdım. Ben dedim madem öyle bir ziyaret oldu, yanıma bir anı objesi getirmiştim dedim. Size dedim bir Miraj üssüsünüz ama sizin komutanınız, komutan yardımcısı yeni açılacak F on altı üssü için Larisa'ya gidecekti. Onu bahane ederek F on altı maketini Tanagra üs komutanına hediye ettim. Ama cümlem şöyleydi. Türk Hava Kuvvetleri'nden veya Türkiye'den bir uçak eksilir ama bu makette olduğu gibi o uçağın eksildiği yere Türk Hava Kuvvetleri gereğini yapar ama biz bu olayları unutmadık dedim.
Maket hala eğer Tanagra'daki müzede duruyorsa yerinde duruyordur. Değilse bile sonradan Larisa'ya gidecek olan komutan yardımcısı başta olmak üzere komutanı ve bu işi yapan filo komutanlarına biz sizin yalanınızı yemedik anlamında söyledim. Ama bir de diplomatik gerçek var. Diplomatik gerçek ne? Amerika Birleşik Devletleri iki NATO üyesi arasında savaş olmasın diye bu konunun soğumasına katkı sağladı. Çok net bir şekilde değerli dostlar. Hiç bundan Amerika baskı yaptı, Amerika'nın baskılarına boyun eğdik falan değil. Dönemin yöneticileri de sonradan itiraf ettiler. Evet, uçağımızı düşürmüşlerdi diye. Şimdi ben askeri ateşi olarak herhangi bir yanılgı olmasın diye başından itibaren düştü mü, düşürüldü mü veya başka bir şey mi oldu diye çok net bir araştırma yapmak zorunda hissettim kendimi. Çünkü benim yazacağım rapor Türkiye'deki resmi kayıtlara da geçecekti. Gerçekten özellikle Yunanların bizim notamıza vermiş oldukları cevabı incelediğim zaman ve Türk tarafındaki kayıtlara da baktığım zaman artık bunun ve gazetelerde böyle üstü kapalı çıkmaları düşürüldüğünü çok açık koymuştu. Yani ben bir kere daha burada altını çizmek istiyorum. iki bin altı yılında Yunanlar itiraf etmedi. Yunanlar aslında doksan altı sonuyla doksan yedi yılında zaten Türk uçağını düşürdüklerini itiraf ettiler. O nedenle Yüzbaşı Nail Erdoğan şehit oldu. iki bin on sekiz yılında Yüzbaşı Nail Erdoğan için görev yaptığı Balıkesir'de Balıkesir Belediye Başkanlığı'nın girişimleriyle beraber Yüzbaşı Nail Erdoğan'ın bir heykeli dikildi. Yani bu heykelde de altta acı olan şu değerli dostlar bakın. Bazen kanunları vesaireyi falan yeniden hazırlamak gerekiyor. Yüzbaşı Nail Erdoğan'ın enkaza ulaşılamadığı için veya cesedine ulaşamadığı için gayip olarak geçiyor. Yani kayıp olarak geçiyor. Hukukta dolayısıyla şehit olmaya yapılacak olan adli ve hukuki işlemler başka, gayip olarak adlandırılan bir kişiye yapılan hukuki ve adli işlemler başka. Şimdi herkesin gözü önünde itiraflar olmuşken, kayıtlarda doksan altı sonu doksan yedi başında varken, sonradan hukuki kılıfın altına sığınarak iki bin on sekiz yılında açılan bir anıtın altına gayip diye yazamazsınız ki. Şehit değerli dostlar, koskoca Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti bu gayiplik lafının arkasında altında kalamaz, saklanamaz. Şehit olarak kabul edeceksiniz. Değiştireceksiniz kanunları gerekirse. İlle enkaza ulaşıp cesedini bulmak zorunda kalmazsınız. Ben bir şey daha söyleyeyim. Pilotların kaza sırasında hayatlarını kaybetmesi sırasında pilotların zaten cesetlerini tam olarak bulamazsınız. Parmağını bile postalın içerisinden çıkartırsınız, ayak parmaklarını bile. Pilotların uçak içerisinde bir kaza geçirdikleri zaman enkazdan öyle bildiğiniz gibi falan böyle çok nadir, çok nadir değerli dostlar, çok nadir parça parçalanmamış olarak bulursunuz. Pilotluk öyle zor bir meslektir.
O nedenle gayipliğin arkasına sığınarak hala heykelin altında yazan resmi kayıtlara göre bir kere daha benim vicdanım sızlandığı için buradan yetkililere bir kere daha sesleniyorum. Yüzbaşı Nail Erdoğan'ın enkazına ulaşılması baştan nasıl en, o taze sıcak olayken engellendiyse sonradan araştırma çalışmaları da başarısız olması zaten e, akıntılar ve diğer nedenlerle sadece psikolojik etkisi açısından e, göstermelik olarak olduğunu değerlendirebilirim ama kalkıp da gayip olarak kabul edip de bunu resmi şehitlik mertebesi olarak kayıtlara geçtiğinizde hala gayip olarak kabul ederseniz bu bizim için bir ayıptır. Ben buradan bizi izleyecek olanlara veya izledikten sonra takip edenler için Yüzbaşı Nail Erdoğan başta olmak üzere buna benzer geçmişte veya ileride olabilecek hadiseler için gayiplik kararının arkasına sığınmak bize yakışmıyor. Görev yapanlar için de hayatlarını tehlikeye atan, işte o it dalaşında, dogfight'ında binlerce sorti uçan, onların yanlışlıkla yapabileceği veya bilerek yapabileceği şeyde iki ülkenin savaşın eşiğine gelebilecek olan bu örnekte olduğu gibi konularda daha sağlam ayaklarını yerine basması için bu tür faaliyetlere girilmesine fayda var diyorum. Ben şimdi Erdem bana soruyu sorduğu zaman e, dogfight veya it dalaşı işte buna benzer şeyleri anlatırken hem uçmam açısından hem de yaşadığım bir olay açısından e, bunu tekrar hatırlatma ihtiyacı hissettim. Yüzbaşı Nail Erdoğan ve diğer bütün şehitlerimiz için, havada, karada, denizde benim için e, yüce varlıkların hepsine ruhları şad, mekanları cennet olsun diye tekrar bir hatırlatma yapıyorum. Şimdi işte dogfight dediğimiz pilotların kahramanca egemenlik haklarından ortaya çıkan konuları savunmak için havada göstermiş oldukları bu mücadelenin e, yine hedef olarak seçilmiş olan, özellikle FETÖ ile mücadelede hedef olarak seçilmiş olan Türk Hava Kuvvetleri üzerindeki oyunlar ve özellikle FETÖ elebaşısının hava kuvvetlerinin yetişmesinde örnek teşkil edecek olan kişileri öncelikle pilot olmasını istemesinin nedeninin altında yatan şey de yine ülkenin savunmasında yer alan silahlı kuvvetlerimizin unsurları içerisindeki önemli hava kuvvetlerinin bir parçasını da bu şekilde tahribata uğratmak, düşmanlarına yol açmak demek. İşte dogfight'larda olsun, diğer konularda olsun, işte Ege'de devam eden şu andaki faaliyetler, Doğu Akdeniz'e geldiğimiz zaman Doğu Akdeniz'deki hakların korunması, işte denizcilerimizin Navtex dediğimiz, yani bir sahanın ikaz edilerek orada örneğin diyelim ki sondaj çalışmaları yapmak ve tatbikatlar yapması veya havacılar için yine uluslararası sahalarda notamlar ilan edilmesi, bu burada savaş uçaklarımızın deniz kuvvetlerimizle beraber yine Ege'de veya Akdeniz'de veya Libya açıklarında tatbikatlar yapması falan. Hep bu görevleri yapan kişiler karada, havada, denizde hiç fark etmez. İşte şehit haberleri geliyor yine.
Bakın, normal idari görevlerde bile görev yapanlar hareket, çok hareketli olduğu için birlik içerisinde olsun, bir yerden bir yere intikal ederken de sadece terörle değil veya görev yaparken değil, idari konuda da şehitlerimiz oluyor. Bu sadece bizim silahlı kuvvetler için değil, güvenlik teşkilatımız için, jandarmamız için, polis teşkilatımız için de geçerli. O nedenle korucularımız için de bir kere daha buradan korucularımıza selamlarımı iletiyorum. Bu kadar e, baskı altında görev yapan kişilerin de haklarını korumak devletimize düşüyor.